Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, Bozcaada'ya gidiyoruz. Elif'ciğim ve diğer kızlar. Görüşürüz. Evet. Şu an son anda e, ada gemisine yetiştik.
Çok kötü. Evet. Koştum. Çok yorucuydu.
Gidiyoruz. Çok yoruldum.
Ben de canım benim.
Evet, hala ada gemisindeyiz. Şimdi e, kahvelerimizi yudumlayacağız. Kızlar bir şey söylemek istiyor musunuz?
Asla binemiyorduk. kırkıncı değişim falan. Şule kalacaktı orada. Biz de Şule'yi bırakıp gelecektik. Şule orada ağlayacaktı.
Ama bunun bir önemi yok. Çünkü şöyle geçti.
Yok ya madem Yine mi video?
Şu an e, harika bir doğada, böyle bozkırda, kargarlar eşliğinde, çayır.
Kale manzaramızdayız. Evet. Evet. Bunları atsana bize. Ben az önce orada salıncağa bindim. Bir tane kadın geldi, ne zaman kalkacaksınız, çocuğum binecek falan dedi. Ondan sonra indik. Çocuk da şimdi orada sallanıyor. <laughs> Neyse bu kadar.
Afiyet olsun. Şu an e, bir yere çıktık. Elif iniyor.
Arkadaşlar çok kötü. Eğer düşersem hayatım kayar.
Elif saçmalama, Allah korusun.
Öyle.
Hadi in.
Allah korusun.
Manzaramız o kadar güzel ki. Çok güzel bir yere geldik şu an. E, çok güzel fotoğraflar çektik.
Bir şey değil mi? Yani basenlerim olsa inemeyeceğim.
Elif Allah korusun da iner iner. Şu an Bozcaada Kalesi'ndeyiz. Kalenin içerisi böyle çok güzel. Surlara çıktık. Kara Murat gibiyiz. Şuradan manzara çok güzel. Aşağıda daha demin piknik yaptık.
Neredesiniz?
Elifciğim.
Merhaba arkadaşlar. <laughs> Ölmeden hayatta kalma challenge. Kara Murat'ın gezdiği kulelerde geziyoruz.
Burada yürümek çok zor gerçekten.
Yavaş dolanıyorum.
Taşlar taşlar.
Şuradan dikkatli geç.
Elif çok korkuyorum şu an. Bismillahirrahmanirrahim.
Geçtim, yolu göster.
Şu an yolum çok meşakkatli bir yol. Ve bir elimde Carrefour'sa poşetiyle yürümeye çalışıyorum.
Demirleri kenarlara koymuşlar.
Bismillah.
Götümüze girelim.
Elif yol yok. <laughs> Karşı.
Oradan oraya atlarım ben.
Aa, siktir git ha. Ay arkadaşlar kusura bakmayın. Hayır da hayır.
Ben şuradan geçerim.
Hayır. Hayır asla geçemezsin.
Nisa geçeyim orada.
Hayır geçemezsin. Çok güzeldi. Çok korkunç. Ay bismillahirrahmanirrahim. Böyle garip garip şeyler. Tavanı gerçekten çok güzel. Çıkalım artık çünkü çok korktum. Evet. Şu an kızlar fotoğraf çekmeye çalışıyor.
Bazı eserler var. Adanın diğer tarafına bakacağız şimdi. Bakalım orada ne varmış. Kalesi bile gerçekten çok güzel. Şurası bir ortaokul. Burası da otoparkı. Şu an adanın sokaklarına daldık. Çok güzeller. Çok güzel sokakları var.
Ana Eros.
Her yerde.
Ece gel hemen seni Eros'un önünde çekiyorum.
Aa, Eros.
Ece bak Eros.
Merhaba, şu an ada dondurması deniyoruz. Ee, bu neyliydi? Köşeye gelelim araba.
Ay eziliyor o zaman.
Bu neyliydi benimki?
Seninki hatırlamıyorum.
Brownie'li kahveli.
Cookie karamel mi ne zıkkım bir şey.
Ben
Karamel.
Seninki neyliydi şöyle?
Yaban mersin limon.
Ben beğenmedim onu.
Söylemeye gerek var mı?
Ben limonluyu çok beğendim.
Arkadaşlar lavantalı dondurma yedim.
Ece sen gel.
Çok kötüydü. Beğenmedim. İyi ki almamışız dedim.
Evet ama bu limonlu gerçekten çok lezzetli.
Evet.
Adam aşırı
Ee,
Çok da
güzel.
adacı...
lezzetli değil. Sırf adada olduğu için Nisa birazcık daha böyle lezzetli lezzetli yapıyor.
Ya ne bileyim. Hayır, benim hoşuma gitti, beğendim.
Güzel değil. Bence daha iyi olmuş.
Teşekkürler. Evet, şimdi gelincik suyu içiyoruz. Ve ben süt reçeli aldım. Elif damla sakızı aldı. Önce sen ne almışsın?
Ee, incir ve gelincik.
Elif.
Şey aldım işte damla sakızı macunu.
Ben süt aldım.
Sen ne bu kadar mutlusun?
Ne? Ben mi? Herkes niye benim mutluluğuma takmış ya?
Mutlu olun. Şu an e, aşırı yoruldum. Saat altı gibi buradan ada gemisi kalkacak. Geyikli'ye geçeceğiz. Burası şöyle. Burada bir işte satıcılar vesaire var. Bir şeyler aldık. Hediyelik magnet koleksiyonu yaptığım için magnet aldım. Öyle. Çok yoruldum. Şu an ee, adanın merkezindeyiz. Ececiğim. Bir çay molası. Çünkü çok yorulduk. Yani on beş bin adım çok rahat attık. Çok şükür bitti. Birazdan saat beş buçuk altı gibi kalkacağız.
Bir kere çay aldım.
altıda ada gemimiz var. Geçeceğiz artık çok şükür. Çok şükür sonunda araştırmada indik. Ee, bu macera da burada bitti. Çok yorulduk. Görüşürüz.